Merhabalar, ben Mahir. InDesign'da ufak ufak giriş yapalım, ne dersiniz arkadaşlar? Hemen ilk sayfa nasıl açılır ve sayfa ekleme nasıl yapılır onlara bakacağız. Gördüğünüz gibi burada bir A4 sayfa yazısı var. More'a bastığımız zaman More Present'e burada çeşitli sayfa yapılarını görebiliyorsunuz. Solda Recent'te bakın, mouse'un olduğu kısımda Save it, Print, baskı alacağımız ya da web ya da mobile. Burada özel hazır şablonlar var. Gördüğünüz gibi iPhone, iPad. Print'e geldiğimiz zaman da A4, legal, tabloid falan diye. Burada da hazır şablonlar var. Gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tarafta görüyorsunuz. Burada doküman ismini yazıyoruz. Present Detail'ı. Örneğin ne yazalım buraya? Broşür. Hemen altında boyutu ne onu yazacağız. 210'a 297 A4 ölçüleri var burada. Hemen sağ tarafında point, pikas, inç, milimetre, santimetre olarak ayarlayabileceğimiz bir alan var. Biz yine A4 olarak kalsın. Şu solda da gördüğünüz gibi hazır var zaten. Dokümanımızın dikey mi yoksa yatay mı olduğunu buradan da ayarlayabiliriz. Hemen altta kaç tane sayfa istiyorsak, örnek veriyorum. Gene biz 1 ile başlayalım. Sayfanın başlangıç sayısı da start olarak 1'de kalsın. Facing Pages şurada gördüğünüz sekme seçili olan yer. Eğer bu tıklı olursa, yani işaretli olursa sayfalar soldan sağa doğru, yani bir kitap gibi düşünün, gelecek. Ama bu tiki kaldırdığımız zaman sayfalar arka arkaya gelecek. Bunu sonraki derslerde de göreceğiz zaten. Altta columns ve columns gutter var. Bunlar sütunlar. Sütunlara bölebiliyoruz sayfamızı. 2, 3, 4 sütun olarak. Biz şimdilik 2 sütun olarak ayarlayalım ve bu sütunların aralarını var. Aralarını da 4 mm olarak kalsın. Altta marginler var. Margin bu bizim çalışma alanımızın çizgilerini ayarlıyor. Örnek veriyorum, işte birer santim boşluk bırakacaksak şöyle 10 mm olarak ayarlayalım. Buradaki zinciri kırdığınız zaman farklı ölçüler verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada taşma payları var. Blends kısmı. Taşma paylarını da 3'er mm olarak veriyorum. Şimdi create oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi ilk sayfamız karşımıza geldi. Hemen sağ tarafta Pages var. Sekmelerimiz var. Bu Pages'a tıkladığımız zaman sayfalarımızın yapılarını görebiliyoruz.
Yeni bir sayfa oluşturacağız birazdan ama önce dediğim gibi şu kısım, gördüğünüz gibi kırmızı çizgi olan kısım bizim taşma payımız. Yani buraya kadar çalışabiliriz ama ana çalışma alanımız şu beyaz sayfa göründüğü yer. Tabii biz şu an böyle görüyoruz ama W tuşuna basarsak bu sayfanın asıl halini görebiliriz şu an gördüğünüz gibi böyle. W'ye tekrar bastığımızda ise burada bütün her şeyleri sağda solda yedek ya da yardımcı nesneler neyse yazılar falan bunları burada tutabiliriz. Ama W'ye bastığımız zaman onları görmeyeceğiz. Tabi baskı alanımızı hiçbir şeyimizi etkilemeyecek o. Hemen sağda Pages'a geldikten sonra buradan birkaç sayfa oluşturalım. Sayfa oluşturmanın iki farklı yöntemi var. Birincisi sağ tıkladığımız zaman Insert Page diyebiliriz. Burada Insert Page'de kaç tane sayfa ekleyeceğiz mesela? İki tane. Bu öne mi gelsin yoksa arkaya mı gelsin diyeceğiz. Before dersek öne, after dersek arkaya biliyorsunuz ki. Biz after direkt iki tane sayfamızı ekledik. Z'ye basarak, alta basarak gördüğünüz gibi imlecimiz, büyüteçimiz eksi. Alta bıraktığımız zaman, alt tuşunu bıraktığımız zaman da artı olarak kalıyor. Gene boşluk tuşuna bastığımız zaman da el işaretimiz çıkıyor, hand işaretimiz. Gene onu sol tarafta gördüğünüz gibi tools kısmından da basarak yapabilirsiniz. Ama genelde boşluk tuşuna basarak ayarlarsanız daha iyi olur. Bir de sayfayı eklemenin diğer bir yolunu göstereyim size. Burada altta sağda gördüğünüz Create New Page yazan yere tıkladığımız zaman buradaki şablon hangisi ise yukarıda o şablon derslerine de geleceğiz. Master sayfaları nasıl oluşturduğumuzu. Buradan tıklayarak teker teker sayfada oluşturabiliriz. Dersimiz bu kadardı. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.